Şakaklarımda beyazlar, asırlık bir can. Gözlerimde damla damla inci mercan. Zaman gelmiş, bekler beni asıl canan. Bedenim üşümez artık soğuk mermer. Bir ezan ile geldim bu elemli dünyaya. Bir sela okunuyor minareden deryaya. Helallik ister İmam Efendi bir sıraya. Bakıyor birkaç fani üste taput alta mermer. Geldi geçti bu dünya bir duraktı. Didinip durduğum hayat bir seraptı. Dua edecek kimse yoktu, kime ayıptı. Dost dedikleri nerelerdeydi sadece mermer. Yıllardır bastığım toprak oldu mekan. Yeni evimde ne kapı ne de cam mekan. Azap başladı hep gece, hep afakan. Şimdi arar oldum soğuk bir mermer. Yandıkça yandı bedenim, kül oldu. Yeni komşularım birer yırtıcı oldu. Billur gözler kurtçuklara yem oldu. Kaldı kemikler bembeyaz bir mermer.